Herkese Mırnet kanalından merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Ben Furkan arkadaşlar. Şimdi şimdi sizlere Pivot'tan çok komedi şeyler yapacağız. Çok komik olacak gerçekten. Şimdi öncelik <laughs> öncelikle öncelikle bir tane bir adam yapıyoruz. Küçük olsun pipisi diyelim. Pipisi sik diyelim önce.
<laughs> Küçük bir adam yok.
Sikli adam yok, bir dakika. Sikli adam. Hı, tamam.
Evet.
Bir tane de stickman var mı? Evet, tamam. Bir tane top yapacaktık değil mi?
Top yapsana bir bak. Düzenden gir.
Şimdi arkadaşlar şunları şunu sil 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 sil.
<laughs> Topa bakış. <laughs> Kafayı da siliyor.
Kafayı da sildik. Olsun.
Bekle bekle, olur olur olur.
Heh, bu büyüklükte, bu büyüklükte top yapıyoruz.
Böyle daha iyi lan.
Dosya. Evet. Bunun adını topçuk yapacağız. Topçuk. Şimdi bu topçuk burada.
Dur adamı sikini şu tarafa döndü lan.
Adamın siki burada. Sik burada çok önemli bir şey. Sik olmadan olmuyor arkadaşlar.
En sıra basarak kaydediyoruz bu arada.
Ve başlıyoruz. Şimdi sik geliyor buraya buraya buraya, buraya, buraya. Top. Oh, büyük koyuyor topa. Böyle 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 pış gelecek.
Adam imana gelecek mi bir daha?
Wow. Oh. Oh.
<laughs> O zıvık çekti resmen ha.
Uhu. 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 Top geliyor kafaya. Wow. Bir kafa atıyor. Top gidiyor.
Tamam, bu sefer onun kafaya çarpıyor değil mi? Ölüyor.
Ondan sonra bir kafa vuruyor.
Ölüyor değil mi? <laughs> Top girdi lan kafasına.
Wow, adam sonra sonra adam ölüyor vallahi ne olsun. Top sonra böyle yavaş yavaş yere düşüyor. Düştü top, zıplıyor böyle. Top yere düştü. Adam birden korkuyor sonra. Bu adam böyle ölüyor. Bu adam ellerini imana açıyor.
<laughs> Sikini elliyor lan adam.
<laughs> Bu adam pezevenk, vallahi pezevenk, billahi pezevenk. Bu adam böyle yavaşça ölüyor. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Şimdi arkadaşlar bu adam top geliyor ya buna. Bu top topa topa bir daha vuruyor bu.
Birden sekiyor.
Ondan sonra top bunun ayağına çarpıp kafaya vuruyor bunun. Bu ondan sonra birden eferliyor böyle, afallıyor böyle. O o o oluyor. Ondan sonra top yavaşça yere düşüyor. Düştü düştü düştü.
Sonra imana giriyor.
Sonra adam birden çocukluğuna dönüyor. Sonra birdenbire imana geliyor. Sonra böyle. Sonra Allah açıyor ellerini diyor. Bu şekilde.
Sonra birden adam böyle sapıkça hareketler yapmaya başlıyor. <laughs> Kendi şeyini yalamaya çalışıyor.
<laughs> Enter olsun biraz.
Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama oluyor işte. Nasıl oluyor?
Evet, hikayemiz burada bitiyor arkadaşlar.
Şimdi hikayemiz burada sonlanıyor.
Bir, bir dahaki hikayede görüşmek üzere. Önce şunu oynatalım bir de.
Ee, wow, çat, çat. Kafa çat. Oh. Ölüyor. Top çekiyor. Oh, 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 adam salak salak hareketler yapıyor sonra.
Adam şey sikeyim.
O imana geliyor. Allahu Ekber diyor. Aç ellerini Allah. <laughs> Ayaklarını kapatıyor. Allah Allah. İnanmıyorum. Oh.
Böyle yapıyor böyle. Böyle yapıyor.
Arkadaşlar.
Böyle yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki Stickman'de görüşmek üzere.
Pivotla.
Herkese hoş, hoş kalın. Hoşça kalın yani. Bir daha yapacağız. Söz bak. Vallahi bak. Vallahi yapacağız. Hadi gittik.
Harbi bak. Ama ya.